Sağlam dur, sağlam. Sağlam dur. Sonra oturma da ya. <laughs>
Sağlam yerler.
Neydi? Bu koy oraya. Al oraya.
Nerede? Ama onun görüşü.
Yok yok.
Boş çekme ha, kamerayı alırım.
Vallahi boş.
Ova.
Yakıldı. Dur hadi dur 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 dur. Bir tane altında duvar oldu çekeriz. <laughs>
Vallahi dolusunu da boşunu da çekeceğim artık. Maharetini göster bak. İstanbullular demesin bu adam boş atıyor.
Salla Uğur abi.
Hadi uğurlar olsun. Ey salla bak. Üçüncüde de boş atarsan diyecek bu adam bilmiyor.
Aha. Mam burama geliyor. Mam geliyor. Balondan sonra. Bak. Eli iki.
Neyse duraklatayım da.
Ya ellerimi yıkayacağım.
Yıkasın yıkasın Mert.
Çayda yıkayacağım.
Az, az bir şeyine yıkasın Mert.
Ondan yıkamayacağım.
Çayda yıkayacağım.
Ha o torlayı da onlar bak. Tur amca bak orada torca torla onları çek.
Evet.
Tor atacaklar. Tor.
Bu da bizim.
Biz biz bırak bırakır mıyız? Ölçekliyiz. <laughs>
Hani yani nerede?
Hadi karşıda onlar da tur atmaya gidiyorlar.
Bitirdik vallahi daha çıkmıyor çıkmıyor.
Hepsi bu mu derede?
Ya hemen
<laughs>
Hepsi yiyor mu?
Ne?
Yok yok yok.
Bak üç oldu, dördüncü de artık.
burada diyor İstanbul'a. Dedim bolu bolu yarın dedim İstanbul'a. Cuma günü İstanbul'a gidiyoruz da yeter artık.
Uğur abi. Sen de burada balıklar doldurak ha.
Gelsin de.
Sen bir şey de ulan.
Ne diyor?
İstanbul'a da bakalım ne yapacağız.
Gel kuti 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 de gelsin balıklar.
Ya bir sus oğlum sen.
Bence gelmez, kaçar.
Sen sus be, bir sus da.
Balıkları mı kaçırdık olabilir yoksa?
Balıklar senden korkuyor. <laughs>
Ola balık yutan.
Çok var mı?
Ola balık yutanlar.
Ne diyorsun oğlum?
Emre
Ne Vallahi
Ola İstanbullular sizi görenler ne diyecek?
ne, ne
Hı hı, yalan.
şöyle şurada bir tane abi, abi büyük büyük tuttu.
diyecekler? Balıkçı olduğumuzu görecekler. Ne diyecekler?
Ben bilmiyorum artık ne diyecekler. Sence ne diyecekler Tolga? Yam yam diyecek bunlar, balık yutan.
Volkan Volkan.
Bir şey yiyecek mi?
Volkan?
Aa bu Doğuş.
Doğuşu biliyoruz canım. Tolga nerede?
Yaylada.
Öyle de. Onu yaylaya gönderdim, ben geldim.
<laughs> Haydi Uğur'um. Uğurlar olsun. Eh.
Ha yap bir şey, yap bir şey.
Tamam o zaman duraklatıyorum.
Hadi hadi dedik.
Aa baba şu kuşa bak.
Gel bak.
Hı?
Kuşa bak.
Kuş mu?
Kuş diyorum.
Ula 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 ula.
Nerede kuş?
Balık.
Aa, kuş gibi ama.
O kelebek, kelebek.
Şimdi bu.
Suyun teneffüs yapıyoruz. <laughs> Anne mesafe.
Timsah gibi görünüyor, şey, köpek balığı gibi görünür bile la.
Hmm.
Mert.
Ağzı.
Mert al bakayım eline. Kaldır. Kaldır.
Elinde zaten.
Ağzından al.
Kaldır kaldır.
<laughs>
Gördüm gördüm. İki tane hem de.
Tamam tamam.
Üç tane.
Tamam.
Ula bunların hepsinden Nurça lan.
Neyin Nurça? Nurça değil lan onlar.
Nurça değil. Ama yavru bunlar lan.
Nurça değil onlar.
Uy.
Ya bırak.
Nurça bıyıklı var. En altta var Nurça.
Turgun amca.
Bir atışta iki tane çıkarttı.
Bir atışta iki tane attım, ondan sonra bir daha attım, bir atışta yine iki tane çektim. <laughs> Demirel Tolga. Volkan. Volkan da vardı, sen de vardın, Doğuş da vardı.
Aa, doğru bak.
Ama Tolga, Tolga yoktu. Değil mi?
Aynen. Sen de olmasaydın ne güzel olurdu.
Ben olmasam bağlatmamadınız oğlum.
Aha.
Lan ben ne diyorum lan?
Tamamen sefer. Tamam tavan daha çekmemişler. Nereden gidiyor? Hacım gerisine bak.
Ya yapma ya.
Tamam.
Aha geldi.
Yaptı, yaptı.
Güzel güzel.
Sana da şükür.
Allah Allah. Oğlum yaptın yaptın.
Salla.
Bir dur. O kadar kolay değil.
Tekmil ver, tekmil ver. Uğur.
Ne tekmili benim abi. At bana doğru gelsin.
Oh yeah.
Bırakın yerde dursun lan, dur.
Dur yanaşırsan.
Dur. Balık zıpla bak. Balık zıpla yoksa ben seni zıplatırım bak.
Lan hiç zıplatama.
Niye lan?
Hangisi zıpladı?
Vay balık senin.
O ancak seni zıplatır.
Ama üçü de yaşıyor. Aha.
Aha.
Tamam tamam.
He?
Leğen getireyim, su doldurup içine
Yok oğlum, uyanıklık bu balıklar. Zıplamayırlar bunlar hiç. Temo.
Ha.
Bu balığı sana benzetirim lan.
Sana
Kaç tane nurça var içinde bak.
Hava nurcaları var Turhan amca.
Nurça onlar işte.
Alıyoruz. Bu
Aha.
Vay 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 vay.
yavru balık.
tut şunu ağzına koyarım yutarmış gibi. <laughs>
Temo bak bu balık da bana benziyor. Ağzı büyük.
Kardeşler kardeşler bak.
Kocamış değil mi? Ben yine gencim ama
Kardeşim.
Aha.
senin gibi kocamanmışım.
Baba.
Bu daha güzel.
Aha.
Balıkların kardeşliği. Aha size Ölçek köyünün balıkları.
İki tane.
Bura vurma. Yazıktır.
Hangisi zor?